Cümleten iyi akşamlar diyorum. Ee, Apple kullanan herkes bilir. iPhone'un öyle bir gizli özelliği var ki aslında bunu çoğu kişi bilmiyor. Şimdi e, atıyorum cihazınız çalındı. İnşallah kimseye göstermesin Rabbim. Ben de dahil. E, bunu önlemenin bir tek yolu var. Bu Apple'ı bulan ya da çalan kişinin kullanmasını engelleyen öyle bir püf nokta var ki bunu kesinlikle ayarlardan aktif etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın girelim hesabınıza, yani şöyle bir girelim. E, iCloud hesabımıza girelim ayarlardan. E, altta bul var. Apple'ı bul, iPhone'u bul. Buna tıklayalım. Bakın iPhone'u bul açık, aktif halde. Bunu açtığınız takdirde hiçbir kişi sizin cihazınızı kullanamaz. Niye kullanamaz? Ee, Apple kimliğiniz ve şifrenizi bilmediği sürece kullanması mümkün değil. Lakin bu ayar kapalı olursa her türlü kişi kullanmış yani şansına sahip. Benden size tavsiye bu Apple bul olayını aktif hale getirin. Hayırlı akşamlar.